Efendim hepinize saygı ve sevgi, sevgiyle selamlıyorum. Aslında bu isim değişikliği konusundaki bugünkü toplantıda e, söz almayacaktım. Dün çok önemli konuları bizim için, e, toplumumuz için çok önemli, hayati, can alıcı konuları tartıştığımız e, bir toplantı var idi. Orada düşüncelerimi e, zikrettim. E, toplumumuzun, toplumsal mücadelemizin e, en keskin olduğu dönemlerden birini yaşıyoruz. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Büyük fırsatlar ve şanslar var önümüzde. Büyük riskler ve tuzaklar var. Bunları birbirinden ayıklayıp bu denli tarihi kat ederek bugünlere ulaşmış bir toplumun bundan sonrasını hep birlikte belirlemek, değerlendirmek dönemi arifesi yaşıyoruz. Şamil arkadaşım benim on iki yıl önceki bir yazımı e, atfen sözler sarf ettiği için hem kendisine teşekkür etmek için söz aldım, hem şunu da ifade etmek için söz alıyorum. on iki yıl önceki sözlerimin bir değeri var ise bugünkü sözlerimin de bir değeri vardır. Bu doğruyla bir iki cümlemi dinlemesini tavsiye ediyorum. Ben kişisel olarak Çerkez adını hep sahiplendim. Derneklerimiz ya da derneklerimizi oluşturan yönetimler bu ismi kullanmakta imtina ettikleri, ürktükleri, çekindikleri dönemde ben bu ismin bayraktarlığını yapan bir avuç insanın içindeydim. Ve sözünü ettiği platformun on iki yıl önce kurulmuş olan Demokratik Çerkez Platformu'nun da sözcüsü idim. Biliyor musunuz ne oldu o zaman? Bu isimle ortaya çıktığımız için bugün federasyonumuzun üyesi olan İstanbul'da bir derneğimiz bize dernek lokalinde toplantı yapma izni vermediler. Biliyor musunuz? O zaman işte bu Helsinki'de rahmetli Sayın Başbakan Bülent Ecevit'in gidip imzaladığı Avrupa Birliği aday üyeliğinden sonra iki bin yılında peş peşe Türkiye'de yaşayan farklı kültürlerin de kendilerini ifade etmelerine imkan sağlayan, dillerine ve kültürlerine sahip çıkmalarına imkan sağlayan yasal düzenlemeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkmış olmasına rağmen Biz İstanbul'da bugün bu federasyonumuzun üyesi olan derneklerde ana dil toplantısı yapamadık arkadaşlar. Böyle dönemler geçtik. Hikayesi uzundur. Kimlik mücadelesi de böyle inişli çıkışlıdır. Biz çok parçalı bir toplumuz. Biraz önce Sayın Büyüğüm Cengiz Bey söyledi. Bize Abhaz ismi bize yetmiyor. Çünkü Abhazlar bizim kendi dilimizde, kendi dilimizde Apsua bugünkü Abhaz'ın karşılığıdır. Aşua, Aşkarua diye üç ana gruba ayrılıyoruz. O yüzden mesela Dünya Abhaz Abazin Kongresi diye kurulmuştur. Bu Abazin lafının çok Rusça bir laf olduğu itirazları üzerine Dünya Abaza Kongresi olsun önerileri tartışılır. Karar verilememiştir. Bu kadar kolay gibi görünen bir ortak isimlendirmeye bırakın diğer hepsini, e sadece Abazalar yani Apsu, Aşu, Aşkarualar ortak bir karara varamamıştır. Demek ki kolay olmuyor. Özür dilerim. Bugün bizim açımızdan durum şöyledir. Adigeler açısından da öyle olmasını umarak ve temenni ederek söylüyorum. Abhazların yüzü ana vatanlarına dönüktür. Dolayısıyla kendi ülkelerine bağımsız bir devlet olarak dünya sahnesine çıkmış olan ülkelerine diasporada da sahip çıkmak durumundalar. Böyle bir noktada Abhazları Çerkez tanımı içine soktuğunuz zaman Abhazya ile diasporasının arasına otomatikman bir psikolojik bariyer koymuş olursunuz. Kabul etmek bu anlamda, kabul etmek de demeyeyim, tereddütlü davranmak bundan dolayıdır benim açımdan. Yoksa ben kişi olarak her zaman kendime Çerkez demeyi ve akabinde Abhaz demeyi bugüne kadar şerefle sürdürdüm. Bunun spekülasyon konusu yapılmasına da asla müsaade etmem.
Geldiğimiz nokta şudur. Biz kime Çerkez diyoruz bugün? O gün ben kendime göre bir tanım yaptım. Bugün söz alan arkadaşlar da tanımlar yaptılar. Kime Çerkez diyoruz? Sadece Adigelere mi? Evet, böyle olduğunu söyleyen anlayış giderek yükseliyor. Saygı duyuyorum buna. Yoksa Çerkez, Adige, Abhaz ve Ubıhlara mı? Mesela ben bir noktada böyle bakıyor idim. Ama bunun da ötesinde birçok arkadaşımız Çerkez dendiğinde işte burada bayrağı olan halklar ve üstüne de Dağıstan'a kadar uzanan, yani Kafka, Karadeniz'den Hazar'a kadar uzanan Kuzey Kafkasya yayında yaşayan bütün halklara Çerkez diyorlar. Mesela bildiğim kadarıyla Yalçın kardeşim böyledir. Demek istediğim üç temel, üç temel tanım var. E hangisinde uzlaşacağız? Bunun müsebbibi ben miyim? Hayır, hepimiziz. Böyle olmuştur. Yusuf kardeşim doğru söyledi. Kimlik inşası sancılı ve uzun bir süreçtir. Bunu da olağanüstü bir kongreye getirip sıkıştırıp aman başkaları kapmasın diye refleksiyle federasyonumuzu tırnak içinde söylüyorum. Bu imzaları toplayan arkadaşların hepsini de tenzih ederek söylüyorum. Komik bir duruma düşürdük. Görüyorsunuz, genel kurul yeterli sayısına ulaşamadı. Niye federasyonu bu noktaya ulaştırdık? Herkes kendisine Çerkez diyebilir, konuşabilir. Ben hala söylüyorum. Ama bu federasyonumuzun bugün itibariyle, on yıl sonra bu fikrin değişebilir. İnsan çünkü gelişir, değişir. Ama bugün itibariyle bu ismi almayı doğru bulmuyorum. Teşekkür ederim.